Evet arkadaşlar. Kemal abimin oradayız. Yıllardır. Kemal abi kaç senedir besliyorsun bunları?
Tamam abi, sıkıntı yok.
Şöyle topla. Yani bunları mı?
Bu kuşları.
Bunlar beş senedir elimde.
Buraya koyacaksın mı daha?
Beş senedir sende.
beş senedir.
Koyacağım koyacağım da. Ne yapabilir?
Bunların asıl şeyi bozla beyaz takkalı mı dedin abi?
Bozla beyaz sakkalı. Kirliler onlardan geldi.
Bozla beyaz takkaldan gelmek kirliler.
Beyaz sakkaldan geldi. Öyle kirli.
Beyazlar da
Beyazlarda gene o beyaz takkalının soyundan e, tabii Mehmet abinin kuşları da var bunun içinde. Ona kırdım yani.
Zabıta Mehmet amcamızın. Ha, onlara kırdın yani.
He. Ona kırdım he.
Ona kırdın.
He. Ondan bir dişi geldiydi. Beyazları da ona kırdıydım yani.
O zaman burada sadece beyazlarla kirlileri mi çalıştın?
Bozlara at istersen abi buraya.
Kirlileri e, gene beyazlara çalıştırdım. Çok güzel sonuç verdi aslında. Beyazlar.
Gene aynı kirli çıktı beyazlardan devam ettin.
Tabii tabii. Tabii.
O zaman beyazlarla kirliler aynı soy diyebiliriz. Hemen hemen.
Kırık.
Yani kırık derken yani yüzde yetmişi beyaz takkalın tarafına giriyor mu?
Çalıştırdım ama kırık. Yani evet.
Gökler komple.
Ya işte o boz, beyaz sakkalıya vurduğum boz da kirli, boz kirli falan varmış demek ki.
Hı hı.
Bozda kara kirli çıktı, kaplama çıktı. Çeşit çeşit kuşlar çıktı onlar. Uçurdum birkaç tanesini. Yani demin de gördüğümüz işte çok güzeldi. Yani deparı falan çok güzel.
Gökler başka bir kuş.
Gökler işte şeyden, Mete'den aldığım e, döllemiyor diye aldıydık işte.
Döllemiyor diye aldığım bir kuş.
Bu da dölledi. Bir iki çift alınca he,
O da Muzaffer amcanın kuşu.
Bunu yedim abi.
çoğaldı gitti yani, onlardan çoğaldı.
O da Muzaffer abinin kuşu diye geldi.
Başka kuş yok tabii. Öyle öyle diye geldi.
Yani buradaki bizim burada alacağımız kuşlar üçü de bir soy. Yani
He, zaten ayağında markası var kuşun. Ha.
markası var, evet gördük abi. Evet arkadaşlar.
Yani Mete'ye ait olduğunu söylüyor zaten.
Hasan oğlundan kuş var.
Kemal abimin oradayız. Allah'ın izniyle ekeler burada, göstereyim ben size ekeleri.
Yok şey, Zafer çok güzel kuşlar onlar.
Şöyle. Evet, deparlı mesafeli gördük daha yeni. Şöyle bakın abi, ekeler burada. Bu.
Mesafeleri falan da çok uzun oynuyorlar. Kirli mesela dediğimiz kirli çok güzel.
Evet.
Mesafesi falan çok güzel. Yani takla bol.
O hangi kirliydi o?
Yani tak, tak, takkalı düz, onların çoğu düz.
Şey mi? Takkalı olan. Düz, nadir düz olanlardan var mı öyle hazır olan?
Takkalı çok nadir.
Yani atlayan bahçe.
Yo yo hiç uçurmadım.
Sadece takkalıyı uçurduk. Bir de gök erkeği uçurduk.
Yani sadece takkalıyla o göklerle uçurdum ha, orada bak o da.
O da burada.
Gök erkekle takkalıyı uçurduk.
He.
O da burada abi.
O da burada.
Bir de Arap var. Uçan.
Ha Arap. Arap'ı burada. Arap çok güzel bak o Arap. Bu, yavruların babası bu şimdi.
Çamur da abi.
Kanadı kesik olan Arap.
Bakayım oğlum.
Bundan aynısından var da buna benziyor.
Bu değil uçan, öbürü.
Bu değil abi ya.
Bunun açığı abi.
Bakayım niye ben onu gördüm?
Bu değil, bu değil. Uçan bu değil.
Bunun açığı. Salih abi.
Bunun daha açığı.
Ha o işte.
O işte.
O.
Bunun tahtası biraz daha doğru.
O, o. Aynı kardeşler onlar.
O. Bunlar aynı kardeş.
Kardeş ama bunlar.
Ha, aynı kardeş. Şu kirler de aynı kardeş hepsi kirler.
Bu kirlerin hepsi bir soy Salih abi.
He. Çoğu da kaplama da veriyor bunlar. Böyle açık da veriyor.
O kanatlar falan da aynı. Aha geldi bozbenek yavru.
Bunu bozbenekli geldi.
Evet.
Dışarıya hangilerini attın bana bir söylesene o.
Uçan hangisiydi başkanım?